Hi Barbie.
Hi Barbie.
Hi Ken.
Hi Ken.
Hi Ken.
Hi Ken.
Şimdi bakın size ne yapacağım. Çalışmadı. Evet, çalıştı. Cipsiniz geliyor. Hazır mısınız?
Nasılsınız?
Hazır mısınız? Hadi. Aa, gitmiyor bu. Neden gitmiyor? Aa, yapma öyle. Dur dur. Geliyor. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Ama alın.
Ah. Neki neden küçük?
Ama Zeynep'liye bakayım. Çok güzel, seni durduralım.
Ben seninkine bir tane aldım.
Ben durdurayım.
Tamam.
Anne benimki neden küçük?
Aa, hadi cipslerinizi yiyin. Barbie ile Ken oynayalım.
Anne benimki neden küçük?
Küçük değil ki.
Küçük.
Zeynep'liye küçük değil.
Çok az kalmışım. Birazcık da abimden alayım.
Aa.
Aa. <laughs>
Hadi ye bakalım, güzel mi? Ama senin dişin ağrıyor. Ojelerine bakabilir miyim? Hi Barbie. Çok güzel. <laughs> Bay bay yapın.
Bye bye.
Bye bye.
Sizinle ne oyun oynayalım?
Hmm, Annecilik
Kuşumuzun adı ne Zeynep ya?
Tamam.
Hı?
ve geçe.
Peki.
Evet. Hangisini seviyorsun?
Geçe.
Geceyi mi seviyorsun? Neden?
İşte. Sen abi.
Ben de ikisini de seviyorum.
Yaman da seviyorum.
Tamam.
Aa,
Abimden limonu seviyor.
Tamam. Aa, limon mu düştü?
Hı?
Limon düştü mü? Koş bir bak bak, koş koş. Koş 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 koş. Aa, buradalar.
Hı.
Düşmemişler.
Hı, gel gel.
Evet.